Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Anlamakta zorlandığımız gelişmeler yaşanıyor. Rojava'da, Kuzeydoğu Suriye'de ve Suriye'de birden fazla gelişme var. Artık o kadar Suriye, Rojava'yı konuştuk ki işin doğrusu burayı konuşunca Türkiye'yi konuşmuş oluyoruz. Çünkü ikisinin de gündemi çok yakın. Birbirine çok benziyor ve birbirinden de bağımsız değil. Yani Suriye'yi konuşuyorsanız Türkiye'yi konuşuyorsunuz demektir. Bu kadar açık ve net. Bir defa yolları kapatıyorlar. Yani kuşatma Halep'te iki Kürt mahallesinin kuşatmaya alınmasıyla buraya çıkan yolları kapatmayla başladı ve bunu genişlettiler. Der Hafer kuşatmaya aldılar. Buraya giden yolları kapatıyorlar. Der Hafer, Rakka, hatta Rojava Suriye'ye giden neredeyse tüm yolları tutmuş durumdalar. Birçok insan da aslında mağdur oluyor. Ticaret de durma noktasına gelmiş. Yani böyle olumsuz tarafları da var. Belki esas mesele şu ya da soru şu: niye oluyor? Yani bu yolları niye kapatıyorlar? Bu yollardan ne istiyorlar? Birincisi bu. İkincisi, temas hatlarında sürekli saldırılar vardı. Yani Derazor'dan işte Halep'e kadar uzanan bir geniş coğrafyadan söz ediyoruz. Bu sınır hatlarında veya temas hatlarında saldırılar vardı. Bu saldırılarla birlikte bu defa yolları kapattılar. Bugün Suriye'de de seçim vardı. Her ne kadar Rojava, Özerk Yönetim, Aleviler, işte Dürziler bu yok hükümdedir dese de göstermelik olarak tıpkı geçmiş rejim döneminde olduğu gibi işte seçimler yaptılar ya da sandık başına gittiler. Şara 70 milletvekili kendisi için saklıyor. Kendisi atayacak. Onun özel temsilcileri olacak. Rojava'da olmadı seçim, özerk yönetim bölgesinde olmadı ve Süveyda'da olmadı. Olan yerlerde de adı seçim. Yani başka seçim dışında aslında her şeye benziyor. Biraz bunları konuşacağız bu akşam. Yani ne oluyor, ne bitiyor. Yine Aleviler bölgesinde bir hareketlilik var. Dürziler bölgesinde ve özerk yönetim bölgesinde de askeri meselenin dışında veya meselelerin dışında peş peşe açıklamalar geliyor. Bütün bunlarla birlikte önümüzdeki günlerde ne olacak, ne bitecek buna bakacağız ve Türkiye Halep'te büyük bir askeri üs kuruyor. Kalıcı olarak büyük bir askeri üs kuruyor. Bütün bu gelişmelerin arkasında Türkiye mi var veya Türkiye ne kadar işin içerisinde, işin neresinde duruyor, bunu da konuşacağız. Gazeteci arkadaşım Ali Ammar bizi her zaman olduğu gibi Rojava'da bekliyor. İşte bu soruların peşine takıldı Ali Ammar, yetkililerle konuştu. Elde ettiği bilgileri de bizimle paylaşacak. Ali Ammar merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Teşekkürler, merhabalar, iyi yayınlar, iyi akşamlar hepinize. Sağ olun.
Bu arada arkadaşlar telefonla katılıyor Ali Ammar yayınımıza. Bölge koşullarından da kaynaklı olarak. Ses nasıl? Sesle ilgili arkadaşlarımız yazarlarsa daha Sağlıklı bir şekilde yayını sürdürmüş oluruz. Ali, bu kuşatma meselesini sana soracağım ama bu yollar niye kapatılıyor? Tam sahaya dönüp baktığımızda nedir durum? Yeni haberler geliyor. Neredeyse Suriye ile ya da Colani denetimde bulunan Suriye parçasıyla özerk yönetim bölgesi arasında geçişler durmuş durumda, yollar kapatılmış durumda. Nedeni Şam. Ne oluyor, ne bitiyor? Bu yollarla ilgili son durum nedir? Konuştuğun, sorduğun, soruşturduğun ne diyor yetkililer?
Yani şu an Yeni Şam hükümetinden doğru özel yönetim bölgesine, Dürzilere ve Halep'te yaşayan Kürtlere yönelik bir abluka söz konusu. Hemen hemen birçok yol kapatıldı. Tabii taleplerini kabul ettirmek istiyorlar. Aldıkları kararları kabul ettirmek istiyorlar. Yani birçok yol denediler, birçok yöntem denediler. Şimdi de bunu deniyorlar. Aslında çetevari bir yöntem. Yani böyle kanun dışı, hukuk dışı, çetevari bir yapılanmanın ancak uygulayacağı yöntemler. Düşünün, bir ülkeyi yönetme iddiasında bulunan bir grup ve bu grup da uluslararası güçler tarafından kabul ediliyor, tanınıyor, Birleşmiş Milletler'e götürülüp konuşturuluyor. Dünyanın tümünde diplomatik kanallar açık bırakılıyor bu gruba. Ve bu grup bir ülkeyi yönetme iddiasıyla yola çıkmış durumda. Fakat kendi halkına bin bir yöntemle, yani şantaj yöntemleriyle teslim almaya dönük adımlar atıyor. Bu adımlar da onlardan biri. Der Hafer yolu kapatıldı. Süveyde'ye giden yollar kapatılmış. Halep'te Eşrefiye ve Şeyh Maksud mahalleleri ablukaya alınmış. Burada da 700 binin aşkın Kürt yaşıyor. Çoğunluğu Kürt, yani Araplar da var ama çoğunluğu Kürt. Yani böylece biraz daha teslim almaya dönük, geri adım attırmaya dönük. Özellikle özel yönetimin iradesini kırmaya dönük, teslim almaya dönük hamleler. Çünkü bu yol kapatmalardan binlerce insan etkileniyor. Özellikle hastalar, ticaret yapanlar, yine okul okuyanlar, öğrenciler vesaire. Yani milyonlarca insan etkileniyor bu yol kapatma durumundan ve halkta da büyük bir tepki var. Aslında bir yandan özel yönetime, yine Dürzilere, yine Halep'teki meclise şantaj yaparak, baskı uygulayarak aslında teslim almaya çalışırken bir yandan da milyonlarda büyük bir öfkeye yol açmış durumda bu durum. Çünkü birçok insan ameliyat sırası bekliyor. Şu an gidemiyorlar. Ben bugün de hem birçok ilgili kurumla görüştüm, kurum temsilcileriyle görüştüm. Özellikle bu konularla ilgilenenler. Yine toplumla da biraz sohbet etme fırsatı buldum. Yani ne oluyor, ne bitiyor. Örneğin ameliyat olacak insanlar bekliyor, ambulanslar yollarda bekliyor, ticaret aksamış. Yine hemen hemen yani özel yönetim bölgesinden diğer bölgelere, diğer bölgelerden özel yönetim bölgesine her gün ilaç akışından tutalım gıda akışına kadar bir sirkülasyon var.
Şu an Suriye yeni bir gündemin, yeni bir krizin şafağında. Tabii sadece abluka değil, saldırılar da sürüyor. Mesela ben KSD komutanlarıyla görüştüm. Özellikle sınır hattında bulunanlar. Bugün de saldırılar vardı. Der Hafer hattında drone saldırısı olmuştu. Biliyorsunuz kısa süre önce yine orada bir üs var. Der Hafer'e yakın, bu Halep dışında. Bu üs dronlar kullanıldığı bir üs. Yani şu anki yeni Şam rejiminin HTŞ'nin kontrolünde olan bir üs. Aynı zamanda Türkiye'ye bağlı paramiliter güçler de orayı kullanıyorlar. Daha önce oradan yapılan bir saldırıda 8 sivil yurttaş katledilmişti. Bugün de bir yurttaş ağır yaralandı. Aynı yerden saldırı yapılmış dediler. Saldırılar aralıksız devam ediyor. Deir Zor hattında da saldırılar aralıksız var. Şu an bu iki ana gündem var. Tabii bir de bugün bir seçim vardı. Sembolik bir oylama yapıldı. Yani nasıl özellikle zaten 23 Ağustos, yanlış hatırlamıyorsam 23 Ağustos 2025'te bu oluşturulan konsey bir açıklama yapmıştı. Süveyda, Rakka, Haseke, yani özel yönetim bölgeleri, Dürzilerin yaşadığı bölgelerde güvenlik gerekçesiyle sandık kurmayacaklarını belirtmiştiler. O dönemde zaten gerekli cevap verilmişti özel yönetim ve Dürzilerde. Bugün de işte özel yönetim ve Süveyda dışında birçok noktada temsili, yani belirlenen bölgesel seçim kurullarında oylama yapıldı. Bu oylamaya 6.000 delege katıldı. Yani seçilmiş delegelerin yaptığı bir oylama. Yani bir halk seçimi değil. Yani yeni Şam rejimi tarafından belirlenmiş 6.000 delege sandığa gitti. 210 kişiden oluşan bir temsilciler meclisi oluşturacak ve bu mecliste Süveyda ve özel yönetim yok. Yani onların temsiliyeti yok. Bu temsiliyetin de 70'i direkt geçici Cumhurbaşkanı tarafından. Yani 70'ini işte Colan, yani Ahmet Şara belirleyecek. Yani böyle trajikomik bir gün yaşadı Suriye. Yani Esad bile bu anlamda daha demokrat. Düşünün, binlerin katili, 40-50 yıllık bir diktatöryanın temsilcisi, Baas rejiminin işte temsilcisi Beşar Esad bile yani bunlara nazaran çok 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 daha demokratik yöntemlerle kendi meşruiyetini sağlamaya çalışıyordu. Şu an bu sembolik seçim dediğim gibi belirlenen 6.000 delegeyle yapıldı. Bedran Çiyakürt açıklama yaptı. Yani özel yönetim danışmanı Bedran Çiyakürt kararlar bizim için bağlayıcı değil dedi. Ve komisyonu reddettiklerini söylediler. Aynı şekilde Dürziler öyle. Zaten Aleviler temsil edilmiyor. Hristiyanlar yok bu temsiliyette. Yani böyle kendin çal, kendin oyna. Sanırım bir müstakil da habire akıl veriyor bunlara. Uluslararası güçler meşruiyet sağlamaya çalışıyorlar. Fakat sonuç alması mümkün değil. Nitekim bu tür hamleler hem meşruiyetlerini daha tartışmalı kılıyor hem de krizi kaosu derinleştiriyor. Çünkü düşünün, devasa bir ülke var. Başkenti bir güce teslim edilmiş. Bu güç kendi kendine işte hem seçim yapıyor, atamalar yapıyor. Kendi böyle sahada hiçbir karşılığı yok, toplumda hiçbir karşılığı yok. Ve bu tür hamleler daha da Var olan krizi, var olan kaosu derinleştiriyor. Bir yandan Türkiye özellikle bu konularda akıl verici oluyor. Yine Britanya'nın şu an çok etkili bir pozisyonu var. Hatta Britanyalı danışmanlar birinci derecede Şam'da görev ve sorumluluk almış durumdalar. Şu an yeni Şam hükümetine danışmanlığı Britanyalılar yapıyor. Yani İngilizler yapıyor. İngiltere'den işte gelmiş, hatta para karşılığı mı görevlendirilmiş insanlar veya direkt İngiltere hükümetini görevlendirdiği mi ya da direkt uluslararası güçlerin aldığı karar neticesinde mi bilemem ama şu an bütünüyle yeni Şam hükümetine danışmanlığı İngiliz işte bürokratlar, eski büyükelçi ve benzeri konumda bulunmuş bazı insanlar yapıyor. Bunlar Şam'da bir şekilde akıl veriyorlar. Türkiye'nin hareketliliği var. Yani Türkiye bir şekilde yine sahada hareketliliği sürdürüyor. Diğer anlamda Alevilerin bir hareketliliği var. Özellikle Lazkiye, Tartus, yani bu sahil hattından Hama'ya kadar, Humus'a kadar Aleviler yeni bir örgütlenme zemini oluşturuyor. Önümüzdeki günlerde Suriye'de bu anlamda yeni sürprizlerle karşılaşabiliriz. Tabii şimdi dediğim gibi biz hem
Peki Ali, izninle şunu sorayım. Şimdi tamam, bütün sahadaki, askeri sahadaki gelişmeler böyle. Fakat bu ablukalar niye oluyor? Kürt mahalleleri neden ablukaya alınıyor? Yollar neden kesiliyor? Temas hatlarında saldırılar neden yapılıyor? Bütün bunlar bir hazırlığa işaret ediyor.
şimdi yani zaten bir hazırlıkları var.
Amaç ne burada? Yani ne bekliyorsun?
Evet.
Bir savaş bekleniyor mu?
Yani ben daha önceki yayında da bunu belirtmiştim. Yani kendi öngörümü söylemiştim. Yani Suriye yeni bir iç savaşın eşiğinde. Tersinden bir müdahale de olabilir. Bazen masada taraflar ellerini güçlendirmek için gerilimi yükseltiyorlar. Yani bu bir tarz, bir yöntem diplomasıyla. Fakat sahada gözlemlediğimiz aslında bir hazırlığın da olduğuna dönük. Şimdi özel yönetime Halep üzerinden mesaj veriyor Şam rejimi. Bak diyor, şantaj yapıyor. Aynısını mesela Şehba'da yaptı. Mesela Şehba'da dikkat edersiniz özel yönetim geri çekilme kararı aldı. Niye? Çünkü katliam yapacaktı. Katliam tehdidinde bulundu ve yapacaktılar da yani. Bunun kararını da vermişler. Şimdi aynı durum Halep açısından geçerli. Yani sen benim taleplerimi kabul etmezsen, sen benim belirlediğim çizgiye gelmezsen, bak diyor Dürzilere Süveyde'de ne yaptıysam, bak diyor Lazkiye'de, Tartus'ta Alevilere ne yaptıysam aynısını Halep'te Kürtlere de yaparım bak diyor. Tam avucumun içindedirler diyor.
Üstelik doğru ama Halep'te bir fark var.
Mesela,
Anlaşma yaptılar 1 Nisan tarihinde.
Şimdi, anlaşmanın tümü dediğim gibi zaten ayaklar altına alınmış durumda. Fakat Halep şeye de benzemiyor. Yani bu diğer bölgelere de benzemiyor. Aslında şu an Halep'te bulunan Kürtler Rojava devriminin öncülüğünü yapan Kürtler. Yani aslında Rojava'nın tümünde Kuzey ve Doğu Suriye, yani özel yönetim bölgesinin tümündeki hem örgütlü, böyle nasıl diyelim dinamik, her türlü koşula hazırlıklı bir toplum var orada. Yani 700 bine yakın bir nüfustan bahsediyoruz. Yani Halep'in üçte birine, dörtte birine denk geliyor. Örgütlü, 7'den 70'e örgütlü bir yapı. Bunların hemen hemen hepsi Afrinli Kürtler, bir kısım Kobani'li Kürt var. Ve burada yaşayan Kürtler, ben bilgi vereyim, Rakka, Hakka, Deir Zor, Kobani, Serêkaniyê, yani ve Cephet Nusra saldırılarının tümünde bu radikal cihadist örgütlerin yenildiği birçok hamlenin öncülüğünü yapan Kürtler ve gençler. Yani böyle dinamik bir yapı. Ondan dolayı yani yeni Şam rejimi eğer böyle bir şeyi göze alırsa bedeli çok ağır olur. Hatta yani bir şekilde özel yönetime geri adım atayım derken Halep'i de kaybedebilir. Zaten Der Hafer hattı çok yakın Halep'e. Yani Suriye yeni bir sürece de evrilebilir. Daha kanlı bir süreç de gelişebilir bu süreçte.
O zaman Ali şöyle bir durum var. Yani tamam, rejim cephesinde durum bu, tablo bu, amaç bu, niyet bu. Peki QSD ne düşünüyor? Yani anladığımız kadarıyla temas hatlarına takviyeler yapılıyor. Bir hazırlık var.
Şimdi KSD komutanlarıyla da görüşüyoruz. Yani hemen hemen tüm alanlarda yani KSD şu an sahada aktif, yani her türlü koşula hazır.
Ne diyorlar? Ne diyorlar konuştuklar?
Yine özel yönetim temsilcileriyle, meclis eş başkanlarıyla da bugün işte sahada aktif faaliyet yürüten yıllardır Suriye sahasını, Rojava'yı en iyi bilen gazeteci arkadaşlarla da tartışıyoruz. Ne olur, nereye evrilir, bu süreç neye dönüşür, anlamaya çalışıyoruz, taşları yerine oturtmaya çalışıyoruz. Şimdi benim anladığım bu. Şimdi KSD her türlü olasılığa hazır. Yani bütün bu riskli bölgelere çok ciddi takviyeler de yapıyor. Yol üzerinde de karşılaşıyoruz her zaman, bir hareketlilik var. Ciddi takviyeler de yapıyorlar. Her türlü olasılığa hazırlar. Fakat yöntem olarak, tarz olarak hem özel yönetim hem KSD şu an silahı birinci konumda tutmuyor. Şimdi hem askeri açıdan daha büyük, sayı açısından daha büyük, yani yeni Şam rejiminden, yani KSD yaklaşık 2-3 katına denk geliyor. Askeri teçhizat anlamında daha kapasitesi geniş, saha, savaş tecrübesi daha iyi. Yani aslında silah yöntemini seçerse bu anlamda çok daha etkili sonuç da alabilir. Fakat dediğim gibi yani Suriye 12-13 yıldır ciddi bedel ödedi.
Şimdi KSD Suriye'nin bir parçası, Suriye'nin ana savunma gücü. Şimdi özel yönetimde aslında kendi modelini Suriye'ye mal etmek istiyor. Yani bundan dolayı çatışmayla değil, savaşla değil, barışçıl, demokratik, diyalog yöntemiyle sonuç almak istiyor.
Tamam. Yol kalmazsa ne olur? Şimdi
Şimdi KSD'de temas.
Bedran Çiya Kurt da açıklamada bulundu. Dedi ki yani bu çok tehlikeli bir süreç, savaşa doğru gidiyor. Eğer savaş olursa Türkiye Şam rejimini destekleyecektir. Fakat sahada denklem değişti. Yani anladığımız kadarıyla yanılıyorsam düzelt lütfen ve bu konuda konuştukların, kaynakların ne diyor? Öyle görünüyor ki çok şu noktaya doğru gidiyor. Aleviler, Dürziler ve özerk yönetim başta olmak üzere. Yani bir araya gelip demokratik Suriye'nin ilanı da yapma potansiyeli ortaya çıkmış durumda.
Şimdi ben tüm taraflarla görüşüyorum. Yani görüşen arkadaşlarımdan da bilgiler alıyorum, gazeteci arkadaşlarımdan. Yine Süveyda'dan Lazkiye, Tartus'a, Şam'a, yani Suriye'nin hemen hemen her yerinde ne oluyor, ne bitiyor bir şekilde bir hakimiyet oluşmuş durumda. Yani bu konuda öngörülerde bulunabiliriz. Şimdi ben daha önce de bunu belirttim. Yeni Şam rejimi merkeziyetçi bir yapılanmada ısrar eder. Demokratik bir Suriye evrilmez. Farklılıkları tanımaz. Cihadi şeriatçı bir rejimin inşasına, Arap milliyetçiliği temelli bir rejimin inşasına evrilirse Dürziler, Aleviler, Kürtler, rejim muhalifi Araplar alternatif hükümet ilan edebilir dedim. Yani aynı Filistin gibi ikili bir oluşuma gidilebilir biliyorsunuz yıllarca.
Libya'da da var benzer bir durum.
Evet, aynı durum Libya'da da var dediğiniz gibi. Ve bu durum şu an büyük bir patlamanın eşiğinde. Yani nasıl diyeyim, şimdi sahada var olan etkili güçlerden size bahsedeyim. Şimdi çok etkili bir güç var. Grubu. Bir güç var. Süveyda'da Dürziler var. Aleviler toparlanmış durumda. Hatta büyük bir savunma güçlerinin de oluştuğuna dönük bilgiler alıyoruz. Ama bunu teyitli değil. Yani böyle net bir şey diyemem. Ama şu an Alevilerin çok etkili bir savunma gücünün oluştuğunu
Hatta artık gizlenmiyor. Kasada içerisinde de yoğunlukta Aleviler var.
yani dediğim gibi
Temas hatlarına gidiyorlar.
ben görüşme, gitme, görme arayışına da girdim. Dediğim gibi böyle net bir şey alamayınca çok kaçmak da istemedim. Ama duyumlar alıyoruz. Onun dışında özel yönetim, yani KSD var, özel yönetim bölgesi var. Yani böyle şu an Suriye'de kesinlikle merkeziyetçi bir tarzda bir çözümü getirmek mümkün değil. Merkeziyetçilikte ısrar etmek demek ise yeni bir iç savaşta Suriye'yi götürmek demektir. Çünkü 12-13 yıl insanlar savaştı. 50 yıl Baas rejiminin vahşeti, faşizmi altında büyük bir direniş sergiledi, büyük bedel verdi. Şimdi yeni bir Baas rejimini kabul etmez. Yani ben daha önce de dedim, örneğin özel yönetim hem DAEŞ'e karşı hem de Baas rejimine karşı Kürdü, Arabı, Asuri, Süryanisi, Türkmeni büyük bir direniş sergilediler. 20 bin şehit verdiler. Görüştüm, herkes bunu söylüyor. Yani bir o kadarını daha veririz diyorlar. Yani geriye dönüşü yok artık bu işin diyorlar. Yani bu konuda nettir Suriye'deki toplum. Yani ben bunu söyleyeyim. Şu an Dürziler arasında, Aleviler arasında, özerk yönetimden kastım Kürtler öncülüğünde Araplar, Asuriler, Süryaniler, Ermeniler, Türkmenler arasında ciddi bir iletişim var. Yani bunu böyle çok saklamanın da bir anlamı yok ki, saklanan bir durum da değil. Ciddi bir iletişim var, ciddi bir birbirine tepkilerinde durumu var.
Alevilerle konuşuyor musun? Ali, Alevilerle konuşuyor musun?
Evet, şimdi Aleviler büyük bir katliamla yüz yüze geldiler. Aleviler kesinlikle yeni Şam rejimine güvenmiyorlar. Yeni Şam rejimine hiçbir şekilde güvenmiyor ve inanmıyorlar. Bunu açık söylüyorlar. Kasede'yi istiyoruz diyorlar. Özerk yönetim Suriye yönetsin diyorlar. Mesela ben hemen hemen her gün görüşüyorum. Bu konuda çok böyle hiçbir ikircik yaşamıyorlar ve kesinlikle bu şekilde mevcut rejimin yönetimi altında yaşamayacaklarını belirtiyorlar. Yani hem sivil halk böyle, hem aydını, entelektüeli böyle, gazetecisi böyle. Tabii bir de dini kanaat önderleri de aynı şekilde bir ortak çizgide buluşmuş durumdadırlar. Ve dediğim gibi ileriki süreçte Alevilerde de yeni gündemlere tanık olacağız. İlham Ahmet, işte Dış İlişkiler Dairesi Özerk Yönetimin eş başkanı, Brüksel Time var. Oraya kapsamlı bir yazı yazmıştı Erdal. Ne diyor? İlham Ahmet de aslında söylediğimizin paralelinde vurgularda bulunuyor. Yani bunu ne söylüyor? Suriye'de diyor, durum çok kırılgan. Gerçekten de durum çok kırılgan. İlham Ahmet de diyor teklifler sunduk fakat yanıt alamadık diyor. Zaho yani özellikle nedir adı? PYD Başkanlık Divanı üyesi Foza Yusuf da, evet, Foza Yusuf da açıklama yapmıştı.
Foza Yusuf. Evet.
Foza Yusuf da açıklamasında bunu diyor. Yani diyor, biz çağrıda bulunduk diyor. Fakat çağrıya cevap tam anlamıyla cılız cevaplar var. Böyle ikircikli, böyle parçalı parçalı cevaplar geliyor Şam'dan. Fakat böyle iradeli 10 Mart mutabakatına denk gelecek bir tutum yok Şam'dan. Yani şimdi kesinlikle İlham Ahmet'in de yazısında vurguladığı durum bu. Yine benim de sahada yaptığım görüşmelerde vardığım tespit bu. Ademi merkeziyetçi bir yapı isteniyor. Yani Dürziler, Özerk yönetim, Aleviler, diğer halklar merkeziyetçi bir yapıyı istemiyorlar. Nitekim ademi merkeziyetçi yönetim tarzı şu an dünyanın hemen hemen en demokratik yönetim tarzı da dünyanın %90'ında böyle yönetiliyor. Amerika'sından Britanya'sına, Avrupa'nın tümüne, İran'ına dahi. Yani şu an dünyada merkeziyetçi bir tarzda artık toplumları yönetmek mümkün değil.
Bir şey.
Türkiye'de bunun krizini yaşıyor, Suriye'de bunun krizini yaşıyor, diğer bölge devletleri de bunun krizini yaşıyor.
Peki.
Kim merkeziyetçi bir yapıyı aşıyorsa bir şekilde nefes alıyor.
Ali, şunu da sorayım, öyle kapatalım. Soruyorum, izleyicilerimiz ses iyi diyorlar. O yüzden biraz uzattık. Şöyle, HTŞ'nin içi karışık. Yani Colani Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti geldi ama orada da işler yolunda gitmiyor. Biraz da bu gerginliğin, bu temas hatlarındaki saldırıların, yolların kapatılmasının tek nedeni değil ama nedenlerinden birinin de kendi içindeki kriz olduğu da söyleniyor. İsrail, Colani güvenlik anlaşmasına karşı çıkanlar var. Türkiye işte El-Kaide, DAEŞ gibi unsurları Türkiye'den cezaevinde tuttukları bırakıyor. Ve işte DAEŞ yeniden elbise değiştiriyor. HTŞ'den DAEŞ'e geçişler olduğu söyleniyor. Yabancı savaşçılar, yani orası da karışık. Oradan bir bilgi var mı sende?
Yani şu an Suriye ana merkez haline dönmüş durumda. Yani dünya siyasetinin sıkıştığı bölgede temel belirleyici pozisyonda aslında bütün krizin, kaosun odak noktası haline gelmiş. Şimdi yeni Şam rejimiyle beraber bunun bir ön hazırlığı da vardı. Özellikle Türkiye'nin üzerinden bu durum organize edildi. Yani MİT bu durumda aktif rol oynadı. Yani Hakan Fidan yıllarca bölgeye Hakan Fidan liderliğinde hem MİT Dışişleri Bakanlığı, yani bölgeye dünyanın her yerinden cihadist taşıdı. Çünkü Türkiye dışında bir geçiş noktası yok. Ayrıca Türkiye'de tutuklu olan hem Türkiye'de hem dünyada kırmızı listede aranan, müebbet almış onlarca El-Kaide emiri Yargıtay'da cezası bozulup bir şekilde İdlib'e geçirildi. Ve şu an İdlib dünya cihadist örgütlerinin merkezi haline gelmiş durumda. Yani hemen hemen bütün halklardan radikal, cihadist, kendisi dışında düşünen, yani onun gibi düşünmeyen, kendisi dışında düşünen herkese yaşam hakkı tanımayan, katlini vacip gören bir yapılanmadan, bir zihniyetten, bir kafa yapısından bahsediyorum. Şu an bunların tümü İdlib merkezli toplanmış durumda. Bu son Baas rejiminin çökmesiyle beraber Halep'ten Şam'a kadar hemen hemen her yere konumlanmış durumdalar.
16 farklı yapıdan oluşuyor. Türkiye'nin desteklediği 20'nin üzerinde paramiliter yapı var. Türkiye'nin eğittiği, donattığı, silahlandırdığı ve bunlar Alevi katliamı yaptığı, Dürzileri katlettiği, her gün vahşet uyguluyorlar. Uluslararası koalisyon ara ara vuruyor, ara ara suikastler yapıyor. İsrail vuruyor. Fakat şu an çok tehlikeli bir evreye varmış durumdadırlar. Tabii bunların da Ahmet Şara'yla çelişkileri var. Çünkü şeriatla yönetilmesi gereken bir ülke istiyorlar. Şeriatı dayatıyorlar. Fakat Suriye'nin %70'i ne şeriat altında yaşamayı kabul ediyor, %90'ı öyle. Yani şeriata karşı bir zemin var. Şeriatın Suriye'de oluşması veyahut bir yaşam tarzı, bir kanun olarak uygulanması zaten mümkün değil. Yeni bir iç savaşa götürmek demek Suriye'yi. Yine bunlarla beraber, yani yeni Şam rejimiyle beraber iyi bir örgütlenme alanı açılmış durumda. Yani DAEŞ şu an örgütsel yapısını yeniden toparlanmış durumda. Yani şu an artık lideri var, emirleri var, yönetimi var, şehir valileri var. Bu şekilde bir paralel örgütlenmeye gitmiş durumda. Nitekim etkili eylemler yapıyor.
Peki.
Yani Deir ez-Zor hattında saldırıyor o bölgede, yani o hatta ta Humus'a kadar o çölün tümüne yerleşmiş durumdadırlar. Yani demek istediğim bu. Gerçekten Suriye'de yarın ne olacak bunu öngörmek çok zor. Fakat ciddi anlamda yeni bir iç savaşın gelişmesinin de zemini çok güçlü.
Ali Ammar
Yani her an her şey olabilir Suriye'de, bunu söyleyeyim.
peki. Çok teşekkürler aktardığın bilgiler için, tabii ki yorumlar için.
Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Hürmetle, sağ olun, sağlıcakla.
Başarılar.
Sağ olun.
Tabii izleyicilerimizle şunu da paylaşalım. Çünkü tanıtımda duyurusunu yapmıştık. Türkiye Halep'te kalıcı bir askeri üs kuruyor. Kuveyrs havaalanını radikal unsurların eğitim merkezi haline getiriyor. Burayı bir askeri üsse dönüştürmüş MİT denetiminde. Hem bu Türkiye ile yeni ya da geçici Şam yönetimi arasında bir Ankara ile geçici Şam yönetimi arasında bir askeri işbirliği anlaşması yapılmıştı Eğit Donat programı kapsamında. Bu kapsamda bu askeri üs Türkiye'ye tahsis edilmiş ve Türkiye burada kalıcı olmak istiyor. Son saldırıların aslında bir sebebi de bir nedeni de bu. Bunun geniş hali var ama bu kadar demekle ya da bu kadarını aktarmakla yetinelim. Sabredip izlediğiniz için çok teşekkürler. Desteklerinizi bekliyoruz. Aman dikkat Suriye'ye, burada olup bitenlere. Çünkü bunlar Türkiye'nin tamamını ilgilendiren meseleler, çözüm sürecinin tamamını ilgilendiren meseleler, tüm Kürtleri ilgilendiren meseleler, temel meseleler ki küçük bir kara parçasında aslında dünyanın neredeyse tamamı var ve burada Esad zamanından şimdiye kadar büyük bir savaş yaşanıyor. Öyle anlaşılıyor ki yeniden savaşın kapıları sonuna kadar açılmak isteniyor. Özerk yönetim Rojava ve Kürtlerin barışalım taleplerine rağmen. Durum gerçek.
Durum bu. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.